Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 2024 LGS Lise nakil sonuçları saat kaçta açıklanacak sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. LGS 1. yerleştirme esas 1. nakil sonuçları 29 Temmuz 2024 tarihinde Meb tarafından erişime açılacak. Yani pazartesi günü Milli Eğitim Bakanlığı'ndan erişime açılacağını söyleyelim. Saat olarak da 9.50-10 gibi açıklanması bekleniyor. Tıpkı tercih sonuçlarında olduğu gibi nakil sonuçlarında bu saatte duyurulması bekleniyor. Tüm nakil sonuçlarının durumu bu şekilde. Yani bundan sonrakilerde yine o saatlerde açıklanacak. Yani mesai saatleri başlayacak diyelim. Ve mesai saatlerinden birkaç saat sonra direkt olarak LGS nakil sonuçlarını, yani liseye gittiniz, tercih ettiniz fakat beğenmediniz, başka bir liseye geçmek istiyorsanız nakil başvurusunda bulunmanız gerekiyor. Bunun için ise dediğimiz gibi sonucu da 10.50, yani en fazla 10.50, 9.50 vesaire bu saat diliminde öğrenebilirsiniz. Umarım istediğiniz sonucu alırsınız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.